Çeviri sektöründe uzun yıllara dayanan tecrübesiyle O S B Akademi Zonguldak Tercüme Bürosu yeminli tercüme ihtiyaçlarınızda size en uygun çözümleri sunar. Zonguldak Yeminli Tercüman havuzumuzda istediğiniz dillerde noter onaylı tercüme olanağı vardır. Büromuz resmi onaylı çeviri sürecinin tüm aşamalarını sizin adınıza yapmaktadır. Yeminli tercüme sonrasında noter onayı, noter tasdiki sonrasında apostil alma, ticaret odalarının onayları, konsolosluk onayı, elçiliklerden onay ve dışişleri, evrak tasdik aşaması dahil olmak üzere sizin için yapıyoruz. Ayrıca denklik işlemlerinizde de tüm süreçte destek sağlıyoruz. Diploma tercüme ve transkript çeviri işlerinizi mevzuata uygun olarak yapıyoruz. Noter onaylı çeviri sonrasında denklik işlemleri kapsamında belgelerinizi vekaletle YÖK'e teslim ediyoruz. İlaveten vize dosyalarınızın hazırlanmasında destek sağlıyoruz. Dosyanızda tercüme gerektirecek belgeleri kurum isterlerine uygun olarak tercüme ediyoruz. Dosyanızı aracı kurumların kontrol listelerine göre hazırlıyoruz.